Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Tower of Hell Part 4 çekiyoruz. Evet, yanımda Ece var.
Evet. Uzun zamandır çekmiyorduk.
O zaman evet arkadaşlar, bayağı bir değişmiş oyun yani. Ben nasıl anlatayım?
Evet, güncellemeler gelmiş. Aa, sarı en sevdiğim renk.
Benim de en sevmediğim renkler arasındadır sarı. Bilmiyorum, hiç sevmem.
Ya ben seviyorum. Altın sarısı da severim. Yani uzun zamandır çekmiyorduk.
Evet.
İyi oldu çektiğimiz.
Evet.
Part 4 herhalde bu.
Ben de arada internet dolu oluyor. Evet, part 4 bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Burada, burası kolay. Burada düşmem ama bakalım. Aa.
Şu mü?
Ama ya bak, ben çok nazar değdiriyorum kendime. <laughs> Of, kendime gülüyorum arkadaşlar ya. Yağmur sen, ay Ece sen neredesin?
Ben hani şey, şu çizgili şeyler var ya. Dikdörtgen şeklinde.
Ha.
Sarıdayım yani, hala sarıdayım.
Ben de sarıdayım ama galiba sen benim önümdesin, evet.
Yeşile geçeceğim.
Ben de yeşilde bekler misin benim? Burada arkadaşlar arkadan ses gelirse çok özür dileriz.
Tamam.
Çok müsait bir ortamda değiliz.
Müsait bir ortamda değiliz. <laughs> Ya şekilde.
Arada da durdurabilirim çünkü dediğim gibi.
Müsait bir ortamda değiliz.
Geldim.
Merdivenler siliniyor.
Bunlar yok oluyor.
Ay, merdivenler yok oluyor. Nasıl duruyor? Oha! Ya düştüm. Düştün mü sen? Ya sen nasıl geçtin orayı?
Aa, yani şu an orayı geçtim ama burayı nasıl geçeceğim hiçbir fikrim yok.
Ya ben hala sarıdayım. Eskiden çok proydum ya.
Hadi ya, geçerim.
Proluğum gitti herhalde. <laughs> Hiç oynamadığımız için.
Geçemeyeceğimi o kadar çok eminim. Ya hayır ya, burada ölemem. Ya Allah aşkına parkur değiştirelim.
Olur.
Yağmur'un atlama seviyesi. Hadi gel. 1, 2, 3.
2, 3. 1, 2, 3.
Bir şey olmadı.
Heh.
Heh. Evet arkadaşlar, Tower of Hell.
Şey bana girdi.
Aa, simsiyah.
İnşallah kolay. Ya gözüm görmez.
Bismillah. Aa arkadaşlar.
Gözüm görmez.
Hatırlıyor musunuz bunu? Sizinle beraber oynamıştık. Hatta ben çok yukarıya kadar çıkmıştım. Sonrasında düşmüştüm.
Tamam da o en eski video değil mi?
Evet, en eski video.
Nereden hatırlasınlar?
Arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce izledim kendi videolarımı. Çok duygulandım. O yüzden çekiyoruz zaten şu an Tower of Hell'ı. Ama yani ben yine de çok duygulandım şu an.
Düştüm. Ben hemen düşün. Okey.
Siyah kolay diyeceğim de yani bazı yerler. Mesela ben hep...
Kolay değil. Ölüyorum direkt ben.
Değil mi?
Şeyden öldüm. Ya şey bölümü kolay bak, şu geçme bölümü kolay ama sonrası Allah.
Şöyle yapalım. Şöyle daha rahat geçiliyor. Hı, geçtim arkadaşlar.
Allah
Bakalım. Hani ya kolay işte.
Yani ben geçemedim. O tutu var. Bak bir tanesi çok kalın, çok kalın o. Ondan direkt ben öyle yapmışım.
<laughs> Ya benim o sırada geçme şeklim. <gasps> Oradan düştüm arkadaşlar. Küçücük çizgiden düştüm.
Aa ben nasıl duruyorum?
Yağmur dur, ben de geldim, yanındayım.
Geldim.
Ay bismillah kalmış. Beni bekle. Ay ya senin yüzünden sana bakarak öldüm ya.
Benim yüzümden. Ben bana bakma seni yani. Bu senin suçun, bana bakma.
Sen geçecek misin diye bakarken ben geç. Aa yeter artık bak.
Bakmıyorum.
Çıkmayacağız. Bu sefer oyundan çıkmayacağız. Dedikten sonra 2 dakika sonra biz. <laughs>
Ben şu bacaklarım çok kalın ya. Ben değiştirmem gerek kombinimi.
Tamam arkadaşlar, bu sefer geçeceğime inanıyorum. Geçtim.
Neredesin? Hangi bölümdesin?
Maviye geçtim sonunda. Az kalsın düşüyordum.
Beni mavide bekle diyeceğim da.
Ay, ama bizim arkadaşlar...
Bekle bence.
Tamam o zaman hemen bekliyorum. Durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ece ilerlememi istedi. O yüzden ilerleyeceğim. Ece de lobiden çıktı. Çünkü bacaklarını küçültecek.
Çünkü büyüklük yaptım bacaklarımı.
Ay Allah seni.
Ara karakterimi değiştireceğim yani.
Ha, ben de parkur <laughs> değiştiriyorum. Ece gitti. Ben de parkur değiştiriyorum. Pro Tower'dayım ama gelebilir misin Ece buraya? Yani inşallah gelirsin Ece.
Sen nereden
Bu arada bu oyundan sonra bir oyun daha oynayacağız. Onu da çekeceğiz. Ne oynayalım Ece? Bence şey oynayabiliriz.
Anahtar.
Evet, anahtarı da oynayabiliriz. Şey de oynayabiliriz.
Ne
Hayır, Rainbow Friends.
Ama onu zaten oynamamış mıydık?
Evet, onu hiçbir zaman oynamadık. Hep arkadaşlar Rainbow Friends'i çekiyoruz, tamam mı? Hiçbir zaman oynayamadık ama. Arkadaşlar ben değiştireceğim.
Hep öldük, hep öldük.
Evet, hayır, hep ölmedik. Hep bir şey oldu. Error bir şey verdi, bir şey oldu. Video kapandı, telefonumun şarjı bitti. Bir şeyler oldu. Yani ben yoksa o oyunu kaç kere çektiğimi hatırlıyorum yani. Ama arkadaşlar ben yeşil rengini çok seviyorum. Telefonumun kılıfının rengi de bu yeşil. Aynı renk yeşil hem de. Tıpatıp aynı.
Ay. Allah.
Ben gelene kadar sen oyunu bitirirsin.
Oha, ikinci rengi yeşile geçti. Hadi lütfen kolay. Oğlum kolay dedim, en zoru çıktı ya. Yapacağız arkadaşlar. Yapacağız. Güvenmiyorum kendime de neyse. Şunlar bir geçsin. Tam daha ölmedik. Ölmedik, yaşıyoruz. Hayattayız. Dedikten sonra direkt ölmem peki.
Öldüm.
Ay, parkur değiştirdim. Kesinlikle bilerek yapmadım. Tabii ki de bilerek yap. Ha bak tamam. Yüksek zıplama var. Ben yüksek zıplamayla yapabiliyorum artık. Eskiden yapamıyordum. Bismillah, bunlar ne?
Yapacağım bir şey burada. Bakayım nasıl?
Ay, yanlış yere atladım.
Çok zor.
Ama yapacağım bak, beğendim. Parkur hoşuma gitti bu parkur, nedense bilmiyorum. Deneyeceğim yani. Denemeden olmaz.
Ama ben de sana geliyorum.
Ama zaten çok az dakika kalmış yani.
Sanki bu bir kez daha olmuştu.
Ya. Evet, sanki bir kere daha böyle bir şey vardı öyle.
Ama biz sonra video çekmemiş miydik ne? Trofil oynuyorduk zaten. Allah. Ah.
Ay değil. Arkadaşlar tam atlayayım dedim, değişti. Rengimiz koyu mavi mi denir artık ne denirse.
Mavi denir bence.
Koyu mavi değil mi?
Hı hı. Koyma.
Bence de, bana da öyle geldi. Koyu yeşile de benziyor ama koyu maviye daha çok benziyor.
Yani evet biraz öyle öyle öyle.
Abi en sona düştüm. En öndeydim. En sonunda düştüm.
Ben sadece bir ağaç açtım.
Aha, mantığını buldum.
Nasıl? Mantık ne?
Şöyle yapıp şöyle yapıyorsun.
Ay ama hiç bilmiyorduk ya.
<laughs> Kimse bilmiyordu. Geçtim. Ay burada bir şey vardı değil mi? Şimdi ne yapacağım ben? İçine mi atlayacağım?
Zor mu bu?
Zor, çok zor, aşırı zor yukarısı.
O zaman yukarı çıkmayanı başarırsın.
Ama yine deneyeceğim. 9 dakika ya. 9 dakika bu parkuru yapacağız. İnşallah geç. Arkadaşlar bak geçiyorsunuz, geçiyorsunuz. Sonra bak mesela 5 bölüm geçtiniz ve 6. bölüm aşırı zor. Direkt elendiniz ve en baş.
Ne oldu ya? Ben hiç anlamadım.
Sen ne yapıyorsun şu an? Neredesin?
Şeyde atlayacaktım da.
<laughs> Geberdin.
Geberdim.
Şuradan atlayacağım artık. Yana atlayacağız. Tamam bak bu sefer yapacağım. Çözdüm bu sefer. Arkadaşlar burada bu video biraz uzun olacak. Çünkü uzun zamandır oynamıyorum ve bayağı oynayasım tuttu. Mesela kaç dakika olmuş? Daha 9 dakika olmuş. 20 dakika falan yaparız.
Sonra diğer videoyu çekeriz. Rainbow Friends çeker miyim bilmiyorum. Belki bundan part 5'i çekerim.
Biz part şu an 4'teyiz değil mi? Part 4.
Ya ama orada ölme. Ya lütfen çıkalım Ece ya. Lütfen gel atlar mısın? Bak orada öleceksin.
Dur bakayım yapayım.
Orada ölecek arkadaşlar.
Yaptım!
Ölmedi. Dur ben de deneyeceğim. Ölmedi Ece, ben de deneyeceğim. Arkadaşlar herkes atlıyor, benim kafam karışıyor.
Bir dakika ben sana göstereyim bir yanında.
Ay. Hadi ben de yapayım ya. Yes, yaptım. Yaptım arkadaşlar. Hele şükür. Burada çok yavaş olacağım. Yavaş. Tamam, düşebilirim. Sakin, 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 sakin yapacağım. Sakin. Şöyle daha kolay oldu. Arkadaşlara bakın. <laughs> Çok hızlı. Ben o sırada çok heyecanlıyım şu an yapabilecek miyim diye ama büyük ihtimalle yapacağım. Aa, Yağmur burada. Selam bak Yağmur, yetiştim sana.
Ya seni bekliyordum işte.
Proyum. Şaka yaptım. Arkadaşlar ben uzun zamandır Roblox oynamıyorum ve artık noob'um.
Az kalsın düşüyorum.
Burada öleceğiz. Bak kesin öleceğiz burada.
Öldüm.
<laughs> Ben ne dedim?
Turu değiştirelim mi?
Hayır dur, ben yapmak istiyorum şu an. Ben ölmedim çünkü gebermedim daha. Geberirsem değiştiririz. Ben şu an bayağı çok ilerledim. Hem de bayağı çok ilerledim.
Hadi gebermene bekliyorum.
Bana bir şey... Aa! Niye ya?
Öldün mü?
Allah Allah. <laughs> Çocuk yanımdaki nasıl öldü?
Sen de onun gibi öldün.
Ben ölmedim. Ben geçtim.
Ben artık pro bir şekilde yapıyorum.
Geçtim. Geçtim, inanabiliyor musunuz?
<gasps> Ya ama geçerken öldüm, nasıl olabilir ya?
Ben burada kalacağım arkadaşlar. Burası bana göre iyi. Baksanıza nereye gelmişim. Of, şu an ikinciyim burada ben.
Bir de bunu gerçek hayatta yapıyorsun olarak düşün.
Ay gerçekten. <laughs> 5 dakikaya kalma gebeririz ha.
Hayır, gerçek hayatta da bence daha iyi. Çünkü gerçek hayatta gerçekten tutunarak şey yapacağız. Tutunacağız, tutunacağız öyle. Ama olmasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Geçtim ya. Geçtim, inanamıyorum şu an ben. Yağmur bak pembedeyim. En üstte pembe var, görüyor musun?
Gördüm. Seni de gördüm.
Ama burayı yapamam.
Karakterini de gördüm.
Burayı yapamam arkadaşlar.
Ya.
Aşırı zor, aşırı zor, aşırı zor. Burada net öleceğim. Bakın baksanıza ne kadar çok ilerlemişim.
Tamam.
Burayı bile nasıl geçtim bilmiyorum arkadaşlar ama geçtik. Ya bak burada düşeceğim ama istemiyorum lütfen ya. Düşmedim. Burada öleceğim. O kadar eminim ki. Ya öleceğimi biliyordum ya. Of ya, bu parkur değiştirelim lütfen.
Ölmedim mi? Yo, ben gebermedim. <laughs>
Of ya, o kadar yükseğe çıktım ki. Ya of ya arkadaşlar, pembeye çıktım. Ne kadar yükseğe çıktım ya.
Ben neredeyim? Ha.
Yine deneyeceğim ya. Yine deneyeceğim. Vallahi de yine deneyeceğim. Bir şey geldi bana.
Ben de beyaz mıdır? Beyaz gibi görünen bir yere çıktım.
Ben orayı geçtim. Oradan da geçtim. Pembedeydim. Pembenin yarısında öldüm. Tamam, maviye geçiyoruz. İyi tamam. Şey be...
Tam pembeye geldim ben.
Hangi pembe? Ha, orası çok zor.
Hangi pembedeydi o?
O pembenin yarısında öldüm ben.
Öldüm.
Değil mi?
Tekrar değiştirelim.
Ben yapacağım ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu sefer Tower of Hell değiştirmeyelim bence.
İyi, ben değiştiriyorum valla.
Onun yerine ne yapalım biliyor musunuz? Dakika zaten az kalmış. 3 dakika kalmış. Ya ama değiştirmedin de.
Neyse en azından
<gasps> Nereye düştüm? Neyse bir şey olmaz. Değiştirmeyeceğim dedim. Değiştirmem.
o sırada bir dakika sonra değiştirelim.
Yok ya, değiştirmeyeceğim.
Eskiden çok değiştiriyorduk.
Yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuzu izliyoruz. Yani yapabiliyoruz da ama yine değiştiriyoruz.
Yani o kadar yapabilmişiz, sonra düştüğümüz için de değiştiriyoruz.
Evet. Ben olsam yine yapardım. Şu an mesela yaptığım gibi.
Hı. Heh, okey. Tamam geçeriz ya. Aa, biz zaman aldı. Aldım.
Ya niye zaman alıyorsun ya? Ama kesin yukarı. Oy.
Bir dakika, zaman aldıysa biz...
Şu an en yukarıda benim. Şaka gibi.
Aa evet. Hadi Allah kazanabilir. Ay.
Sonra da sensin.
Hadi kazanabilirsin. Sonra da ben miyim? Nasıl yani?
Bildiğin sensin benden sonra en yukarıda olan.
Tamam hadi kazanabilirsin. Şimdi ben miyim? Ama öldüm ben de.
Çıkalım mı?
Ay yok, çıkmıyorum. Zaten bir şey olmaz. Saniye almış o kadar.
Ya 4 dakika arkadaşlar. 4 dakika zaten dolacak.
Tamam sen.
Hayır, süre dolacak.
Tamam yine de.
Tower of Hell şeyi dolacak.
Yine de.
Arkadaşlar sıkılacak, 15 dakika olmuş.
Boş ver ya.
Ya boş ver neye? Çok ayıp.
Tamam. Arkadaşlar Bu parkuru bitirmemizi istiyorsanız yapalım bence.
Tamam arkadaşlar, bu parkuru bitirmemize inanıyorsanız yani burayı bitirmemize inanıyorsanız nasıl diyeyim ben?
Abone ol.
Hayır ya da şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi sıradaki tavur gelecek ya, sıradaki tavura kadar ben durdurayım. Sıradaki tavur başlatacağım. Tavur ve o tavur eğer bitirmemize inanıyorsanız like ve abone olun, tamam mı?
Heh, bence ben de öyle şey yapayım.
O yüzden şimdi durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tavur gerçekten değiştirmedik. Bekledik bayağı. Süremiz alındı ya, bekledik. O yüzden neyse yapacağız şimdi bunu. İnşallah yapabiliriz.
Benim şuradaki merdiven bile çıkamıyorum. Hı.
Yapacağıma inanıyorum ya. Çünkü arkadaşlar like attı büyük ihtimalle. O yüzden inanmam geldi. Eğer 1000 like gelirse
Wow, bir like hayatımızda gelir.
evet, hiçbir zaman gelmez. Şaka yaptım tabii ki de.
Ama gelebilir yani şu an.
Bence gelmez. Hayatta gelmeyecek.
Ay, kaç abonesin?
Hı?
Kaç aboneyim sen? Kaç abonesin?
Ya direkt atladım. Arkadaşlar lütfen ben çıkıyorum tavırdan.
Azra, kaç abonesin? Hayır, tavır değiştirme.
Değiştiriyorum.
Değiştirme.
Değiştirdim ben.
Tamam, değiştirme.
<laughs> Ne oldu biliyorum işte sen öleceğini.
Hadi bir git. Ne oluyor?
Yeni tavır. Aa, ben bunu sanki girmiştim. Yok, güzel bak, bu güzel duruyor. Evet evet, çok kolay.
Aa, sen kaç abonesin?
İyi ki değiştirmişiz. 276 aboneyim.
Ama 276 like oldu yani. Nereden çıkıyor ne? Bu ne?
Ne?
Çok zor bu.
Hangisi?
Mavi.
Maviye ne ara geldin? Ne mavisi ya bu?
Farklı parkurundayız biz.
Benimki çok kolay.
Bu seni girdin mi benim?
Baksana bebek oyuncağı bunlar.
Ya. Gelemedim oha.
Neredesin? Dur ben değiştireyim bakayım.
Yok, aynı yere gelmiyoruz. Burada benim şu an girdiğim daha kolay. Bence ışından gel.
Çıkıp geleyim.
Aynen öyle zaten. <gasps> Oo, aşırı basit.
Şey mi?
Bildiğin üçgenleri dizmişler.
Üçgen.
Evet.
Yani çıkıp gelmedim bu. Tower tower değiştir değiştir geldim. Üçgen falan kolay ve yüksek zıplama da var.
Evet. Yüksek zıplama daha iyi olmuş. Şuradan geçebilir miyim? Hadi ya. Hayır, hayır, hayır.
Koyu yeşil yani.
Koyu yeşil de düştüm ben ya.
Şu atlama kısmında.
Heh, geldim koyu yeşile.
Nasıl yapıyoruz bunu?
<laughs> Ben yine değiştiriyorum.
Ha, geldim.
Ben yine değiştiriyorum parkuru.
Hayır, değiştirme değiştirme.
Tamam. Ama arkadaşlar artık videoyu bitirmem lazım. 2 dakika dolduk. Evet, bayağı olmuş. Hemen gel Yağmur. Atla, videoyu değiştiriyoruz. Bitiriyoruz.
Ben geçiyordum.
Tamam, sen o zaman geç, ben bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Hayır, öyle bir şey olmaz.
Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayalım. Lütfen abone olalım. Lütfen like atalım.
Like. Evet.
O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bye.